Olay şey kirli.
Lan şimdi bunlar çıksa var ya, bir de yem verseydik ne güzel olurdu.
Ben sana öyle mi dedim Mahsun Allah şimdi ne yapıyorsun?
Oğlum bunlar zaten benim ıslığıma alışık.
Sıçtın işine bak.
<laughs> Senin demenle şey olur mu?
Sıçtın bak ya. Oğlum ben yemleyince kuşlar hepsi gelecek ki. Bak bak ben yedim nasıl? Yem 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 yem.
Yem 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 yem. Gökhan abiniz yem deyince gelecek, tamam mı?
Vay. Aha bak bak bak. Yem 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 yem. Bak gördün mü?
<laughs>
Oğlum vallahi sen anlamıyorsun bunların yüzünden. Yalandan ıslık çalma aslında gelmiyorlar.
Var mısın iddiaya?
Ya
Kardeşim zaten ben bunları yeme alıştırmışım, ıslığa alıştırmışım.
ya da ya da git işine.
Bunları uçursam da yeme ıslık çaldığım zaman gelecekler. Bunların öyle bir özelliği var, tamam mı?
Vaz, vazgeç.
Benim bütün kuşlarım öyleydi her zaman.
Sen kayıtta mısın?
He?
Tamam. Basana şunu.
He, sen, sen ne sanıyorsun bizi? Valla paylaşacağım. <laughs> Hem de YouTube'da.
Orayı. Saçmalama şaka.
Ee, valla böyle bir keyif yok arkadaşlar.
Bu işler başka şey olsun.
Çay yediği önünde, yemediği arkasında.
Sen. Ya oğlum o da çok, çok acı olmuş lan.
Buğda, buğdayları da böyle veriyoruz.
Nasıl?
Hafif suluyoruz. Hem üstündeki tozu alıyor hem daha verimli oluyor. Yavrular daha sağlıklı.
Bu şey acı.